Evet kıymetli arkadaşlar, bilgilendirme için huzurlarınızdayız. Öncelikli olarak maalesef yeni bir yangın haberiyle sizleri bilgilendirme yaparak başlamak istiyorum. Anamur ilçemizin Korucuk mahallesinde bir yangınımız var. Bununla alakalı müdahale çalışmalarına başladık. 18 araçla şu an müdahaleye başladık. 2 helikopterimiz şu an havada müdahale ediyor. Bir helikopterimiz de yolda. 18 aracımız var. 18 aracımızın 5'i arazöz, 2 itfaiye aracı, 2 de su tankeri olmak üzere, 2 itfaiye aracı, 2 de su tankeri olmak üzere bu diyorlar. Müsaadenizle dün itibariyle başlayan, dün 12.45 sularında başlayan orman yangını ile alakalı da sizleri bilgilendirmek istiyorum. Hali hazırda 2 uçak, 9 helikopterle müdahaleye devam ediyoruz. Karadan müdahale açısından da orman teşkilatımız çok güçlü bir müdahale ekibiyle şu an sahada. AFAD'ımız, jandarmamız, Büyükşehir Belediye'miz, belediyelerimiz, civar ilçelerdeki, çevre illerdeki ve ilçelerdeki bütün kamu kurum ve kuruluşlarına ait araçlar, gereçler şu an buraya sevk edildi. Bunlarla birlikte müdahale ediyoruz. Toplam 373 araçla yangına müdahale edecek şekilde hareket ediyoruz. Bu araçların 114'ü arazöz, 67'si bu araçların 67'si Orman Teşkilatımıza ait. 44'te su ikmal aracımız var. Toplam personel sayımıza baktığımızda 1016 personelle şu an sahadayız. 501 personelin Orman Teşkilatı personelimizin olduğunu ifade etmek istiyorum. Şu ana kadar 6 mahalleyi tedbir amaçlı olarak boşalttık. 6 yerleşim birimi de bu açıdan da tedbir amaçlı olarak da boşaltılmış oldu. Balandız, Işıklı, Kırtıl, İmamuşağı, Akdere ve Çamlıca mahallelerini boşaltmış olduk. Çatakoya, Mavikent, Yokuşbaşı, Geçirim, Bağlan, Tapırdamaz ve Tisan mevkilerinde tedbir amaçlı olarak boşalttığımızı ifade etmek isterim. Toplamda 984 tane boşaltıldı. 1851 kişiyi de tahliye etmiş olduk. Bu çerçevede de Silifke ilçemizde boşaltmış olduğumuz yerlerle ilgili olarak da bir barınma ihtiyacı olmasına binaen 3 tane pansiyonumuzda 372 kapasiteli yeri de hazırlamış olduk. Diğer ilçelerimizde ve merkezde de kalmak isteyen bütün vatandaşlarımıza hali hazırda yerlerimiz mevcut bir şekilde devam ediyoruz. Dünden itibaren bugüne kadar da bir personelimiz 16 vatandaşımıza da dumandan etkilenmeleri açısından da tıbbi açıdan bir müdahale ettik. Önemli bir konu değildi ama tedavileri yapıldı, kendileri taburcu edildi. Sağlık durumları gayet iyi. Maalesef zarar gören hanelerimiz var. Şu ana kadar ilk tespitlere göre 53 hane Yangından zarar görmüş oldu. Özellikle Kırtıl, Balandız, İmamuşağı, Çadırlı ve Kocapınar mahallelerinde bir takım problemlerimiz var. Bu problemlere ilişkin tespit çalışmalarımız devam ediyor. Canla başla çalışan, gün gece hiç uyumadan çalışan bütün orman teşkilatımıza, bütün personele, kamu kurum ve kuruluşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Kahramanca mücadele ediyorlar. Ellerinden gelen her şeyi sonuna kadar yaptılar. Uyumadan fedakar bir şekilde çaba sarf ediyorlar. Sayın İçişleri Bakanımız ve Sayın Tarım ve Orman Bakanımız beni dün ve bugün aradılar. Ayrı ayrı teker teker aramış oldular. Bilgi aldılar, talimatlarını verdiler. O çerçevede de ilerlediğimizi ifade etmek istiyorum. Hemşehrilerimize geçmiş olsun diyorum. İnşallah ilerleyen saatlerde bir gelişme olursa sizleri tekrar bilgilendirmek üzere huzurlarınızda olacağım. Teşekkür ediyorum.